Rabbena amennâ bimâ enzelte vettebe'nâ'r rasûle fektubnâ ma'aş-şâhidîn. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dostlar, konumuz dua. Bir dua örneğini daha bu akşamki dersimizde göreceğiz inşallah. Hazreti İsa aleyhisselam, Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam'dan önceki son peygamber. İsrail oğullarına gönderilmiş bir peygamber. İsa aleyhisselamın doğumu Kur'an-ı Kerim'in tabiriyle bir mucize. Babasız bir şekilde annesinin karnında Allahu Azimuşşan'ın kudretiyle oluşan ve büyüyen İsa aleyhisselam, dünyaya geldikten sonra Yahudiler inkar yoluna giderken İsa aleyhisselama inananların büyük bir çoğunluğu da İsa Allah'ın oğludur iddiasında bulunmaya sevk etti. İsa aleyhisselam kendisine inananları Havari diye adlandırıyor. Kur'an-ı Kerim de bu adlandırmayı zikrediyor ve teyit ediyor. Bir gün İsa aleyhisselamın etrafındakilere Allah'a giden yolda bana kim yardım edecek diye sorduğunda havarileri, yani ona gönülden inanan arkadaşları, ashabı, biz Allah'a giden yolda sana yardım ederiz dediler ve Kur'an-ı Kerim'e bunu yazdırdılar. Değerli dostlar, İsa aleyhisselama inanan havarileri diğer inanç durumu gibi değil de Allahu Azimuşşan'ı Rab olarak kabul eden, İsa aleyhisselamı da peygamber olarak kabul eden bir inanç durumunu bizzat kendileri şahitlik yaptırarak, peygamberlerini de şahit tutarak ortaya koymuş oldular. Ayeti kerime Âl-i İmrân suresinin elli üçüncü ayeti, Havariler dua ederken dediler ki Rabbena amennâ bima enzelte. Ey Rabbimiz, indirdiğine inandık. Ve teba'ner resule, gönderdiğin peygambere de tabi olduk. Fektubna ma'aş şahidin, bizi şahitlerle birlikte yaz. İmana şahit olan, Allah'ın kudretine şahit olan, peygamberin getirdiği, tebliğ ettiği şeylere şahit olan kullar olarak yaz dediler. Bu sebeple İsa aleyhisselamın havarileri Kur'an-ı Kerim'de bu dualarıyla anıldı ve bize bir örnek dua olarak da gösterilmiş oldu.
Bir başka ayeti kerime ise ve bir başka olay ise Maide suresinde anlatılıyor. Surenin seksen üçüncü ayeti kerimesinde yine Hristiyan bir topluluğun Allahu Azimuşşan'ın göndermiş olduğu vahyi, Kur'an'ın ayetlerini dinleyince huşu ile ve heyecanla gözlerinden yaşlar gelerek şu sözleri söylediklerini bize aktarıyor ayet. Rabbena amennâ fektubnâ ma'aş-şahidin. Ya Rabbi inandık, iman ettik Allah'ım, bizi şahitlerle birlikte yaz dediklerini anlatıyor. Bu olayı tefsir alimleri şöyle açıklıyorlar. Ayeti kerimenin bahsettiği bu imanlı Hristiyan topluluğu Necaşi ve Necaşi'nin yanındaki rahiplerdi. Biliyorsunuz Mekke'deki baskılardan kurtulmak için Habeşistan'a hicret eden Müslümanlar Necaşi'nin karşısında Allahu Azimuşşan'ın gönderdiği Kur'an ayetlerinden, özellikle de Necaşi'yi de yakından ilgilendiren Meryem suresinin ayetlerini okudular. Meryem suresinin ilgili ayetlerini dinleyince hem Necaşi hem de orada bulunan ilim adamları, rahipler gözlerinden yaşlar geldi. Heyecanla şu sözleri söylediler. Amenna fektubna ma'aş-şahidin. İnandık, inandık. Ya Rabbi bizi şahitlerle birlikte yaz dediler. Necaşi ve yanındakiler evet Peygamber Efendimiz'e indirilen vahye, Kur'an'a inanmışlardı. Peygambere de inandılar ve onlar Müslümanlardan oldular. Bir başka anlatımla Peygamber Efendimiz'e Yemen'den gelen Necranlı Hristiyanlar da Kur'an'ın ayetlerini dinleyince gözlerinin yaşardığı ve inandık dedikleri de yine tefsir kitaplarında bize aktarılıyor. Değerli dostlar, çok değerli kelimeler olan bu dualar, bu dua kalıbıyla müminler olarak bizler de Allahu Azimuşşan'a dua ederiz. Deriz ki Rabbena amennâ bima enzelte. Ya Rabbi indirdiğin Kur'an-ı Kerim ayetlerine, vahyine inandık. Gönülden inandık. Ve teba'ner Resule. Bize gönderdiğin Muhammed Aleyhisselam'a da tabi olduk. O ne söylediyse, ne yapmamızı istediyse, nelerden kaçınmamızı bizlere söylediyse onlara da tabi olduk. Fektubna. Fektubna ma'aşşahidin. Ya Rabbi Kıyamette imanına şahitlik yapacağın kulların, senin kitabına şahitlik yapacak olan kulların zümresine bizleri de ilhak eyle, onların halkasının içine bizleri de al demiş oluyoruz. Değerli dostlar, iman öyle bir cevherdir ki kainatı yoktan var eden en yüce kudret sahibi olan Allahu Azimuşşan'a teslimiyet insanı heyecanlandırır, insanı coşturur arkadaşlar. İman eden bir insan imanının heyecanıyla, imanının coşkusuyla artık Allah ne emretmişse onu yapmaya azami gayret eder. Allah neyi yasaklamışsa onlardan da uzak durmak için azami kendini zorlar. İmandır insanı beş vakit namaza, Allah'ın huzuruna davet edip Allah'ın huzurunda durduran. İmandır şu günlerde insanın ağzını kapatıp yemekten içmekten insanı alıkoyduran, Allah'ın emrettiği için, Allah emrettiği için oruç tutturan. İmandır insana cephelerde canını bile feda ettiren. İmandır insana kazandığını, biriktirdiğinin içinden en az kırkta birini, daha fazlasını yapmaya da gayret ederek mümin kardeşleriyle malını, birikimini paylaştıran. İmandır insana komşusu aç olduğunu hissettiği anda kesinlikle uyuyamayan, o tarafa bu tarafa kıvranan ama komşusunun açlığını hissettiği anda gözüne uyku girmeyen insan, imandır bu duyguyu o Müslümana veren. Değerli dostlar, iman heyecan işidir. Amenna dediği zaman bir insan, Rabbena amenna dediği zaman bir insan, Ya Rabbi sana iman ettik dediği zaman bir insan, onun heyecanını bütün azalarıyla duyar ve hisseder. Böyle de olması gerekir. İmanlı bir insan, insandır. En büyük imkanlara sahip olmuş insandır. Ve bu dünyada Allahu Azimuşşan'ın sevdiği, razı olduğu, memnun kaldığı, radıyallahu anhu denilen ayeti kerimede belirtilen gruba kendini yazdırmış olan insandır. Rabbena amenna demek çok büyük bir iştir. Onun için gönlümüzde, içimizden gelerek, heyecanlanarak, titreyerek diyoruz ki Ya Rabbi iman ettik, gönderdiğine inandık, peygamberine de tabi olduk. Ya Rabbi bizi şahitlerle yaz diyoruz. Evet, şahitlerle yazılmak diye bir şey var.
Yarın kıyamette, ahiret gününde Allahu Azimuşşan'ın huzurunda şahitlik yapacak kişilerden birisi de ümmeti Muhammed'dir. Geçmiş ümmetlerin, peygamberlerinin vahiyleri getirip ümmetlerine tebliğ ettiği konusunda şahitlik yapacaktır. Bu sebeple biz müminler ve Müslümanlar olarak imanlı ve ahirette de şahitlik yapacak insanlar olduğumuzu bilmemiz lazım. Bu heyecanı hissetmemiz ve bu heyecanla yaşamamız lazım. Vesselam. Esselamu Aleyküm.